Çok değerli Videokul izleyicileri, hepinize yeni bir videodan merhabalar. Umarım bu pandemi sürecinde sağlıkla kalıyorsunuzdur. Hazırsanız videomuza geçelim. Bu videomuzda ne anlatacağız? Bu videomuzda Premiere Pro'da bir efekti anlatacağız. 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 Nedir bu efekt? Denoise diye bir efektimiz var arkadaşlar. Sesle ilgili bir efektimiz. Bu efektin ne işe yaradığını anlatmadan önce bildiğiniz gibi ülkemizde özellikle teknolojik cihazların fiyatı bir hayli yüksek olmakta. Hal böyle olunca insanlar kulaklık olarak geçici çözümlere başvurmakta ve ucuz mallar satın almaktalar. Ucuz mallar da gerek mikrofon özelliği performansı olarak gerek kulaklık özelliği performansı olarak da iyi bir performans göstermemekte. Zaten geçici ürünler oldukları için ya çabuk bozuluyorlar ya da mikrofonlarda arkada çok fazla dip ses bulunduruyorlar. Bu dip sesler nedir? Mikrofonunuzu açtığınız zaman arkadaki haşırtılar, haş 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 şşş diye sesler gelmesi, hava gibi sesler. Bunları mikrofonlar alabiliyor, ucuz mikrofonlar. Şimdi biz bu haşırtıları, huşurtuları nasıl kapatacağız, nasıl efektle düzelteceğiz onu sizlere anlatacağım. Öncelikle benim mikrofonum da, şu an konuştuğum mikrofonumda efektli bir şekilde sesim size gelmekte. Aslında benim mikrofonumda da arka tarafta dip ses var ama ben bunu bir şekilde efektle çözmekteyim. Bunu nasıl yaptığımızı göstereyim. Öncelikle bir deneme videomuz var karşımızda. Benim mikrofonumun orijinal sesini öncelikle bir dinleyelim. Bakalım nasıl bir ses var. Sesimizi şöyle açalım bakalım. Evet. Arkadaki haşırtıya huşurtuya dikkat edin arkadaşlar. Şimdi bir dinleyelim. Bu bir deneme kaydıdır. Arka taraftaki dip sesi dikkatlice dinleyiniz. Haş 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 haş. Evet, gördünüz. Sanki arkada bir akarsu var da o akıyor gibi ses geliyor. Şşş diye bir ses geliyor. Şimdi bunu nasıl yok edeceğiz? Hemen efektler bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Buraya denoise yazıyoruz. Denoise. Zaten den yazdığınız zaman direkt çıkar. İsterseniz tabi audio efektlerden tık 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 indirebilirsiniz. Zaten buradaki dosya konumu görünüyor. Önce audio effects'e tıklıyorsunuz. Sonra noise reduction'a tıklıyorsunuz. Ve oradaki denoise'u tutup sürükleyerekten sesin üzerine atıyorsunuz. Tabii ki bitti mi? Bitmedi. Baktığınız gibi olmamıştır büyük ihtimal. Bu bir deneme. Bir miktar kapatıyor ama biz bunu birazcık daha kısmamız lazım. Çünkü arkada hala bir haşırtı var. Gördüğünüz gibi dinleyelim tekrardan. Bu bir deneme kaydıdır. Arka taraftaki dip sesi dikkatlice dinleyiniz.
Bu da iş görüyor aslında. Gerçekten yüksek oranda arkadaki haşırtıyı engellemiş. Şimdi biz buradan efekt kontrole geliyoruz. Yaptığımız efektlerin düzenlemesini bu panelden yapıyorduk, unutmadıysanız. Bakın burada eklediğimiz efektin ayarları gelmiş. Denoise efekti. Buradan gelip Custom Setup'a, yani özel ayara tıklıyoruz. Edit diyoruz. Edit'e geldiğimiz zaman bakın burada diyor ki Presets Default, yani programın önerdiği ayarları. Biz buradan bunu Default'tan Heavy Noise Reduction'a çekiyoruz. Tıkladığımız zaman şimdi sese bir bakalım nasıl olmuş. Bu bir deneme kaydıdır. Neredeyse yok denecek kadar az arkadaşlar. Sesi de açtığımız zaman şöyle fullleyelim isterseniz. Bu bir deneme kaydıdır. Arka taraftaki dip sesi dikkatlice dinleyiniz. Arka tarafta dip ses yok zaten arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde ayarı yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok net bir temiz bir iş çıkardık. Bu efekti eğer kötü bir mikrofonunuz varsa, arka tarafta çok fazla dip ses varsa kullanabilirsiniz. Çok iş görür bir efekt. Tekrardan kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.